Bir dakika. Umarım şu an güzel gidiyordur. Şu an iyi çekiyor mu? Neyse arkadaşlar. Umarım iyi çekiyordur. Evet evet iyi çekiyor. Evet arkadaşlar merhaba. Bugün e, şey yapacağız. E, ablam bilgisayarından şey yapacağız arkadaşlar. Tamam. E, Shorts izleyeceğiz. Yani kısa videoları izleyeceğiz. Hmm, o zaman ilk başta ablamın keşfetinde ben varım. Ve bunu izleyelim. Because you know, in a moment. Yapmış, yapmış. Bunu da izleyin bu arada arkadaşlar. Sana bir yerim atmalısınız hocam. Evet, sizden bir şey rica edebilir miyiz? Yok, hayır hayır biz bir şey rica etmeyeceğiz. Arkadaş yanlış hatırlamış. İstersen benim yanıma bir şey yerleştirmenizi Pardon. Mert Ziya, e, Mert Bey biliyorum yani. Uzun bir aralar çok izliyordum. Ve yes be. Ay. Defol buradan lanet bebek. Merak değil. Abi. Şöyle birazcık daha küçük ayarladım. O da böyle bir tane kutu. Merhaba Emir. Hiç göster. Sen ağlatıyorsun. Yalan arkadaşlar, gerçekten yalan. Hiç göster herkese. Çünkü arkadaşlar yani bu sadece prim kasıyor. Hiç göster her. Şehir dışından gelip kardeşini bir doğum günü yapan abla. Kanal aybını. Abla, ne sen mi? Nasıl geldi? Yani, ya bu da güzel bir şey. Benim ablam da şu an İstanbul'da o kişi böyle şaka bir yana açarken dikkatli olun arkadaşlar. Şu tarafa demiri gördüğünüz üzere. Bu demir açması size zarar verebilir. En doğru açma şekli arkadaşlar şu şekilde alıp havaya doğru kana doğru açması o kişi böyle şaka bir yana zevkine göre e, şey ben bunun şeyini seviyorum.
Ben bunun duvara koyulanını seviyorum. Spider-Man kimdir bilmiyorum. Ama deli deli hareketler yapıyor. Onun yerinde olsaydım ben de öyle yapardım. Seyit Onbaşı kimdir? Seyit Onbaşı şöyle sırtından mermi taşıyor. Seyit Onbaşı beni çok gururlandırdı. Bu ülkeye kolay kazanamadık. Nice nice Seyit Onbaşılar var. Onlardan bir tanesi de ben alabilirim. Tamam. Gerçekten bunu çok seviyorum. Bilmiyorum. Ben böyle masum masum canlı. Bunun da karnıydı şey yaptı. Sebep? Kullanıcı adı uzun makarna izah için açıklıyorum. Yaşı tutmayan kullanıcı yirmi iki yaşındayım ama ben on sekiz yaşından küçük sandılar. Ben böyle arkadaşlar uzun makarnayı da kısa bir süredir izlemiştim. Ha bu şey aşkım ya, bizim ilkokuldan çok sevdiğim bir arkadaşım. Bütün sınavlara beraber girendik. Hatta çok kopyayı bundan çekiyordum biliyor musun? Allah. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Sen nereden buldun? Bunları da bazen gördüm. Bu benim fake hesabı. Bir var mı kız? Ya bunlar nasıl bir şey? Gerçekten çok merak ediyorum. Baby, it's better this way. We got it. Ay erkeğin karnı patlayana kadar oynamak zorundasın. Belli mi? Bakarsın büyük ödülü sen. Thanos'u da seviyorum aslında. O da biraz kakadar ama yani yaşarsın mutlu mutlu. Oo, bir dakika. Ödülü ben kazanırsam ölmüşsün demek. Salak, yemin ederim gerizekalı çocuk. Sonuna kadar oynamak zorundasın. Belli mi? Bakarsın büyük ödülü sen kazanırsın. Bana ödersen borcunu yaşarsın mutlu mutlu. Oo. Büyük ödülü ben kazanırsam ölmüşsün demek. Salak, yemin ederim gerizekalı çocuk. Ya bu ne? Korsemin ne hale geldiğine bakar mısınız? Islanmış bir sefer korsemin servisi böyle. Hemen bunlar nasıl bir video deneyelim. Şimdi ay nasıl bir giysi? Benim hayatımda aldığım en cool kıyafet. Aldığımız güzel işini kırmamak için elli taksa attığımız mobilyaları bugün salonda kuruyorum. Önce sıra koltuk. Tek parça aldığımız koltuğu yirmi parça görüp biraz korktuktan sonra şunları okuduğum kadar kitap okusaydım üniversite mezunu olurdum dedim, kılavuzda okuyup birkaç senemin ardından koltuğu kılavuzdaki haline getirebildim. Gerçekten hiç korktuğumuz kadar yok. Önce vidalar, sonra kılıf ve kolçak ve sulu torzalar. Şimdi zanzar olmuş pozisyon yatakta. Allah'ım şu hemen sen de izliyorum. Bir görüp şu alt üşenmek de gayet haklıymışız gerçekten. Yatağın dergiden bırak her bir şey oldu istiyorsan eğlensin de çünkü istiyor. Enerjinde kolları sıvadık başladık tekrardan. Beklediğimiz tam dört saat geç saat bir süreçte kurulumu tamamladık. Bu ufak yaklaşık açılış yokundan sonra da tam tam yatak güzel olayım. Emeğinize sağlık. Anne gibi yatağımda baktıktan sonra bir de asla bizim kurulum yapacağımız yerden almamak zorunda. Aldığımız bir evet, bu da güzel. Biraz biraz özenti galiba.
Özenti bize sınıftaki Yağmur ve Aysma şey yapıyoruz. Ve keresinde telefondan e, şey yapmıştım. Evet, ne onunla da şey yapmıştım. Sonra bir baktım bu kız e, şey Yağmur squishy yapamayınca e, kağıttan böyle yapıp bant yapmış. Bant şey yapmış. Sonra bir baktım Hira yaptı. Hira da şey yapmıştı. O, o da yani aynısı gibi bir tane yapmış. Sonra e, benim bir tane arkadaşım var Aysma. Çoğu zaman nefret ettiğim bir arkadaşım. Ee, işte o da şey yapmıştı. O da yapmış. Yani ben bir şey yapınca diğer herkes yapıyor. Bir tane böyle bir kitap vardı. Onu da herkes almaya çalıştı işte. Falan filan. Gel. Güzel mi sence abla? Evet, güzel. Güzel ya. Gerçekten sınav çok güzel. Hayır, güzel. Bir tane bir dizi var. Şimdi fotoğrafı bize var. Şimdi zaman yapıyor. Şöyle ölçüde kim veriyor? Gamze normal bir şey söylüyor. Ölçüde isterseniz seviyorum. Vallahi büyük. Ben Aneta ve e, şey Gamze abla, ben sizi de çok izliyorum. Yani acı şey yapmıyorum işte. E, ne diyorum, ayrımcılık yapmıyorum. Çalmış falan demiyorum ama normalde sadece videoları izliyorum. Şey Ceren ablayı da izliyorum. Yani Ceren abla da çok seviyorum. E, makyajca e, böyle güzel bir duygusu var, yani ilgisi var. Ben de aslında Ceren ablayı seviyorum. Bu arkadaşlar bize gidiyor. Efendim teşekkür ederim. Afiyet olsun. Bubble tea, bu bubble tea, bubble tea ne? Bubble tea seviyorum. Bu abi hiç izlememiştim galiba ama izlemiş de olabilirim. Vay, Güldür güldür şovu da seviyorum aslında. Ben olsam e, bir tane çak diye şey yapardım. İşte elimi çapardım, çır, çırpardım. Aa, sonra da şey yapardım işte. Kafada şeker eser, haynanda, haydi ayhan tipi sendeyiz. Kafası lezzet diye şapıyorlar diye hayat. Elimi çırpardım. Sen yani o zaman da kısa da yapardım. Ya insan asmari. Benim de bayağı erimişim. Ay. Size de ben. Size de. Videoların güzeldi bence. Ciao. Videoları video güzel. Hiçbir şey yok. Şimdi sırasını bir tam olarak o istiyor. İlk opsiyonumuz parlak olmak bu.
Ayna bence. Birisi ayna olmuş olabilir. İkisi de artık kalmış. Ruj resim. Yani rujlar da güzel ama ben rujları çok severim. Askere gidecek olan abimin saçını kesmek için kalktım makine. Tabi buralarına gelmeden önce son kez elinden saçını düzelterek çıkan abimin askerlik alışverişini yapmaya geldi. Yeşil dop ver alamadı isimleri. Afrika bizli adınız ver alamadı isimleri. Enes kendine neyde güveniyorsun? Beni neyde güveniyorsun? Ben de gel konusunda kendine güveniyorum ve seni yapabilirim. Yanıt bakalım. Bu abi hiç görmemiştim veya görmüş de olabilirim. Onda iki bin doksan. Onda senin kafanı ay yeridirsin. Eğlence merkezinden bir şey bir hak kazanıyorsun ise çok mutlu. Biz bunu geçelim. Teşekkürler, sağ olun. Hadi. Kalkıyor muyuz ya? Çok eğleniyorduk ama otursaydık biraz daha. Benim işim sakıncası yok. İsterseniz kalabiliriz. Benim yarın işlerim birazcık yoğun da kalsak iyi olur. Hadi o zaman. Bir tane daha yok. Siz önden gidin, ben geliyorum. Bir şey mi oldu? Yok, bir şey olmadı. Ben de gidelim. Yıldız, ayakkabıların nerede? Şey, ayağımız sıkmıştı da ayakkabı çıkardım. Şimdi girmiyor. Ay Yıldız aman bırak. Dünyanın sonu değil ki. Al ayakkabılarını eline, yanına girersin arabaya. Zaten kapının önüne gelecek. Aa, doğru diyorsun ya. Alayım o zaman ben. Bu arada öyle sarmışım giriyorum. Toplu olmadığı anlaşılmasın. Arkadaşlar babam da arkadaşlarımla yemeğe geldi. İyi akşamlar. Dörtlü bir resim alsak. Olmasak tamam hadi. Ayağımda ayakkabı yok. Boydan çekmeyelim lütfen. Peki ne bu adenim yok. Yok başta. Çok güzel bir akşamları. Ölmeden cennete giren peygamber kimdir? Hatta giriyor cennet. Oğlum Mahsemane ben teyzemler gelecek. Tabii oğlu var onun kesin haberin olsun. Anne o evde de dedim karşıma hiçbir yazdım. Orada zıplıyor istemiyorum artık. Yok bu seferki de çok iyi anlaşacaksın. Ben böyle e, abileri ben genellikle bulmaya çalışıyorum ama isimlerini bilmiyorum yani. Yok hiç rahatsız olma. Gördüm bitsin ondan sonra. Sağ ol kardeşim. Ne oynamak istersin? Aslında bir çizgi film falan izlesek fena olmaz. Tamam gel ben sana televizyon açayım. Yok ya yeni çizgi filmler. Sen bize buradan bir benten falan aç. Ondan sonra eski Disney dizileri falan takılırız. Tamam ben o zaman marketten bir şeyler alayım. Yok ben geçen bir sürü abur cubur aldım. Hatta açmadıklarımız sizde kalsın sonra yersin sen. Bu gerçek olamaz. Gerçekmiş. Oğlum Maksimal Ebat teyzemler gelecek gidelim. Ahmet abi de yani İsmail abi bence seviyor. Araba markası deyince de ben abi, Elfler, e, Abi Pınar ablayla Burak abi de izliyor. Toyota. Kendini ben biz de söyleyelim arkadaşlar, biz de söyleyelim. Araba markası deyince de ben biliyorsunuz ki ben dersim diye. Sanki ben kötü müyüm araba markalarından? Lamborghini. <laughs> Görelim. Toyota. Toyota. Kendine güveniyor ama benim kim olduğumu bilmiyor. Biliyorum. Citroen. Bak bunu bilmiyorum. İzle ve öğren. Bu iş bende. Ford. Üstünde yazıyor. Hazır mısın abicim? <laughs> Toz ettin her yeri Opel. Ya var geliyor. Gelmiyor, gelmiyor. Gidiyorum, gidiyorum. Bilmiyorum değil mi? Ben bunu da biliyorum. Şimdi tost ediyorum. Bitirdim ya. Yaşa. Her balık çekmeyin. Bekleyin. Güzel mi? Ama ne soracaksınız? Şu ana kadar içine atıp da söyleyemediğim bir şey oldu mu? Evet. Evet. Yok söylemeyeceğim. İyi misin? Niye? Ya gel. Benim arkadaşım gidecek. Ya ona. Gitmesini hiç istemiyorum ama. Gidecek yani. Almanya'ya gidecek. Çok üzülüyorum. Ama söyleri de ya ben bilmiyorum kankaları falan zaten. Yani şeyleri falan biliyorum. Hepsi çok büyük. Ama bakın bu öğretmen öğrencilerine küçük bir görev verdi. Pazar kelimesi İngilizcesini dört kareye yazmaları gerekliydi. Bunu başarabilen öğrenci sınavdan A artı alacaktı. Görev oldukça basit gibiydi ama kelime altı harfti ve dört kareye sığması imkansızdı. Öğrenciler birçok yol denedi ama pes etmediler. Bir öğrenci sun kelimesi güneş anlamına geldiği için resmini çizdi ve diğer harfleri kalan üç kareye bayağı büyümüş bu arada. Diye değer. Bakın açılı öğretmen öğrencilerine. Son bir video daha izleyelim. Aa, eskiden bir, e, bizim evlerin dolapları e, ve şu kareleri aynıydı. Biz de yaptırdık. Ne alaka? Bana koy. Yaptı. Lan ne? Kapat onu. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomdan bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi de çok seviyorum. Lütfen abone olun. Bay bay.